Merhaba arkadaşlar.
Sesli konuş ya.
Şu an Phaselis Antik Kenti'ne geldik. Aynı zamanda antik kentten de denize girme imkanımız olacak. Sanırım şehrin bir kısmı denizin altında. Onu da görüntüleyebilirsek görüntüleyeceğiz buradan da. Hava biraz bulutlar kapandı ama
Ama ılık.
denize giremedik. Sezonumuzu açalım diyoruz.
Evet, denizden çıktık. Ben önden geldim. Şimdi İlker'le Muharrem geldi.
Göbeğim, kışlık göbeğim ortaya çıktı.
Phaselis Antik Kenti'nde yüzmek nasıl bir duygu?
Su güzel.
Su sıcaklığı da gayet güzel.
Hava kapalı olmasına rağmen sıcaklık çok iyi. Kum, denizin içi de kum yani.
Hava da çok kötü değil yani.
Güzel.
Korkmaya gerek yok.
Ben suyu soğuk bulmuştum ama suya girince suyun güzel olduğu aşikardı. Şimdi buradan fazla zaman kaybetmeden diğer istikamet Olimpos'a doğru, Çıralı'ya doğru yolculuğa çıkıyoruz.